Ben bir şekilde Türkiye'deki bu Ermeni konferansında ismim çok geçti. Hani orada bir tartışmaya da bir geçici bir şekilde konu oldum. Bizim genç çocukların edebiyat dergilerinde, felsefe dergilerinde ya da gazetelerdeki yani entelektüel yerlerde yanlış bir yetişme şekilleri var. <clears throat> Bu <clears throat> yanlış yetişmelerini şöyle özetlemek istiyorum. Şimdi devlete, devlet denen şeye devlet sürekli eleştirilecektir. Bizler devleti eleştirmek için varız. Aydınlar ve halk siyaset yapmasının sebebi devleti parça parça yıkarlar. Gelirler, değiştirirler. Yarın daha çok değiştirirler. Ertesi gün daha çok değiştirirler. Bunu çok daha sert yaparsan devrimci olursun, daha az yaparsan reformist olursun. Ama nihayetinde biz devleti, devlet yasa değildir, ayet değildir, Kur'an değildir. Bu değişe değişe gidecek. Bütün dünyada bu böyle gider. Bizler bu yüzden devletin Yargıtay'ından, Sayıştay'ından, vergi sistemine kadar ve müfredatına kadar her şeyi eleştirmekle görevli insanlarız. Ancak şöyle bir şey moda oldu. Devletten nefret etme ve devlete karşı kin tutma. Yani devlet ne yaparsa yapsın bu devleti siyasal eleştirilerle değil artık ona karşı askeri bir yıpratma.
Bu Türkiye'deki aydın geçinenler için herhalde.
Bu ülkede bunları bu ülkede devleti siyasal olarak eleştirmenin dışına çıkıp devleti yıpratmaya doğru, yani askeri ve ajan taktikleriyle yıpratmaya doğru bir gidişatın olduğu son 2 yılda söz konusu oldu. Bunun izleri daha önceden zaten bir sürü bir şekilde de vardı.
Ama aynı kişilerin bu eylem içinde olan ve aydın geçinen insanların bu tavırları yabancı devletlere karşı değil nedense. Yani devlet kavramına karşı bir aydın çıkışı değil onlarınki.
Ha, bütün tabii
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bir girişim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çökertmeye, onu karalamaya, onu eleştirmeye ve onu parçalamaya yönelik bir şey.
bu çok doğru bir şey.
Kavrama karşı değiller. Sadece Türkiye Devleti'ne karşı, İngiliz Devleti'ne karşı, az önce saydığınız Alman Devleti'ne, Fransız, İngiliz, İsrail her neyse Amerikan Devleti'ne karşı bir tavırları yok.
Tabii şimdi burada tabii bakın şimdi çok doğru bir yere geldiniz ve asıl da buradan sorunu anlatabiliriz. Bizim için Türk devleti ile Yeni Zelanda devleti arasında fark yoktur. Biz Türkçe konuştuğumuz ve bu toprakta doğduğumuz bizim için felsefi olarak devlet bu devlettir. Ama biz pekala Hindistan'da meydana doğabilirdik. Hindistan'da doğsaydık muhatabımız Hindistan devletiydi. Bizim için dünyanın o devleti, bu devleti, şu devleti arasında ayrıcalık yoktur. Devlet devlettir. Asker, Türk askeri, İngiliz askeri diye değişmez aydın için. Aydın için bu bir militarizmdir. Bu askere karşı İngiltere'deki aydınla Türkiye'deki aydın arasında fark yoktur. Ancak son yıllarda bir özel isim, felsefe, iş felsefe kitabından çıkıp, felsefe eleştiriden çıkıp, siyasal eleştiriden çıkıp artık ajanvari bir eleştiriye doğru, bir diplomatik yıpratmalara doğru. İşte Kuzey Irak'taki durumumuza baktığımızda, Kıbrıs tartışmalarına baktığımızda, doğumuzdaki Ermeni tartışmalarına baktığımızda, yani bu topraklarda milli sorun olmuş ya da bu halkın sorunu olmuş, tarihten beri gelen bu sorunlara ajanvari metotlarla Bugün Türk aydının bir utancı olarak ortadadır. Biz bu topraklarda devleti eleştirmeye devam edeceğiz. Önümüze yüzlerce de devlet gelir. 16 mı 20 mi ne kurulduysa bir o kadar daha kurulur, bu o kadar da yıkılır. Ancak biz hiçbir devletten onu yıpratmak, ona kin tutmak, ona nefret etmek gibi ve sen böyle bir nefret oluşturduktan sonra da zaten onun arkasında da canlı bombalar geliyor zaten. Ya da başka askeri, başka bir hesaplar geliyor. Böyle bir yerde değiliz.